Dokuz. Dokuz. Dört, beş. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Dört, beş. Tatlı kuşum. Babasının kuşu. Oo, öpücük ver. Öpücük, öpücük. Öpücük.
İki iki dokuz diyor.
Öpücük ver. Öp babayı, öp, öp, öp bakayım bir. Oh, öpücük ver. Öpücük ver. Aman oluşuna. Of, öpüşünün güzelliğine. Allah. Öp bakayım. Öp. Öpücük ver. Of. Of of of. Öpücük öpücük. Babaya öpücük ver. Allah. Bir daha. Bir daha. Canım oğlum. Güzel oğlum.